Teklifin tümü açık oylamaya tabidir. Açık oylamanın elektronik sistemle yapılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Oylama için 3 dakika süre vereceğim. Bu süre içinde sisteme giremeyen milletvekillerinin teknik personelden yardım istemelerini, bu yardıma rağmen de sisteme giremeyen milletvekillerinin oy pusulalarını oylama için verilen süre içerisinde başkanlığa ulaştırmalarını rica ediyorum. Oylama işlemini başlatıyorum. Sayın milletvekilleri, lütfen yerimize oturalım. Oylama devam ediyor. Sayın milletvekilleri, 405 sıra sayılı kanun teklifinin açık oylama sonucu oy sayısı 395, kabul 395, red yok, çekimser yok, boş yok, geçersiz yok. Katip Üye Bayram Özçelik, Burdur Milletvekili, Katip Üye Emine Sare Aydın, İstanbul Milletvekili. Teklif kabul edilmiş ve kanunlaşmıştır. Bu teklifi bekleyen, bu kanun yasalaşmasını bekleyen tüm EYT mağduru arkadaşlarımıza hayırlı olmasını diliyoruz.